Ma Sönmez bu şafaklarda yüzen al Sönmeden yurdumun üstünde tüter. En son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim. Milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım şehrini ey nazlı hilal. Kahraman kıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır, hakka tapa milletimin istiklal Ben beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çıldım bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiz sel gibiyim, bennimi çiğner aşarım, Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım çelik duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı bu var? Medeniyet dediğim tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın. Kim bilir Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Seni düşün altındaki binlerce kefensiz yatan. Sen şehit olsun, incitme. Yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın da etmesin tek vatanımdan beni dünyada yudar. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedinin göğsüne namah demeli. Bu ezanlar ki dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemelim. O zaman veç ile eder varsa taşım. Her cerihandan ilahım boşanıp kanlı yaşım. ruhumu cennet gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der, belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarının hepsi helal. Ebediyyen sana yok, ırkıma yok İzmihler. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapak milletimin istikler.